Herkese selam arkadaşlar. Bugün 100. videomuza özel çok güzel bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz Apple'da müzik dinlemek biraz zor. Hani Spotify veya şöyle bu müziklerde satın almanız gerekiyor. Ama ben size arkadaşlar bugün YouTube'da arka planda nasıl müzik dinlenilir onu çok kısa bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar lütfen yaptıklarımı tekrar tekrar yapın. Eksiksiz şekilde yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar sizin gözünüzün önünde yapacağım her şeyi. Şöyle giriyoruz Safari'deki YouTube'a. Şimdi ben burada müzik seçeceğim. Bunlar da benim kanalımdaki videolar olduğu için hani herhangi bir telif yaşamaması için böyle yapıyorum. Bakalım burada müzik adına ne var? Hani ses çıkması için şu var. Güvensiz insanlar diyoruz. Durdu. Bakın çalışmıyor değil mi? Şimdi şurada AA yazan yere basıyoruz. Masaüstü web sitesi yapıyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Şimdi iyi izleyin. Hayır, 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 hayır. Yanlış videoya girdik. Yanlış videoya girdik. Bu olsun. Bu telifsizdi. Başlat. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım. Siz de böyle tür videolar daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın. İsteklerinizi yorum kısmına belirtirseniz en fazla beğeni alan isteği yapacağım, bulacağım, sizler için araştıracağım. Şimdiden hepinizi selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.